Yapalım inşallah. Nefes alıp verme düzenimizi hiçbir zaman kontrol etmiyoruz. Çünkü bazı hücrelerimiz bu kontrolü bizim yerimize yapıyor. Zaten biz bu işi yapamayız. Öte taraftan hücreler bu işi zaten yapmasa biz yaşayamayız. Her insan için hayati bir öneme sahip olan nefes alma işlemi solunum merkezi tarafından düzenlenir. Bu merkez bir mercimek tanesi büyüklüğünde olup beynimizin bir uzantısı olan beyin sapı denen yerdedir ve başlangıçta 3 grup sinir hücresinden oluşur. Şurada görmüş olduğumuz 3 grup sinir hücresi bizim nefes alıp vermemizi ne yapıyorlar? Kontrol ediyorlar. Bize nefes alıp vermemizi sağlıyorlar. Öte taraftan bizim hayatta kalmamızı sağlıyorlar. Kim sağlıyor? Buradaki 3 grup sinir hücresi sağlıyor. Sinir hücresi kim diye baktığında içinde normal sentez aşamaları, genetik materyaller, işte hücre organelleri, hücre membranı, sitoplazması, çekirdeği olan bir yapı. Kim buradaki akıl ve beynimizdeki bu solunum sistemini oluşturan ve sonuçta da bizim yaşamımızı sağlayan, bizi yaşatan bu sinir hücrelerinin kim olduğuna baktığımızda buradaki mesela insanın nefesinin belli bir sürede, belli bir hacimde akciğere dolması, akciğerden geri tekrar boşaltılması, oradaki kasların insanın nabız sayısına göre ihtiyaç duyduğu kadar oksijeni karşılayacağı şekilde genişlemesi ve daralması lazım. Oradaki beyin hücrelerine baktığımızda, sinir hücrelerine o şuurun ve akılın kontrol merkezinin nerede olduğunu arıyoruz ama bulamıyoruz. Sadece karşımıza yine bizim biyolojik yapılar çıkıyor. Ama akıl alameti gösteren, veri saklayan, veri okuyan bir merkezle karşılaşmıyoruz. Devam edelim. Birinci grup hücreler solunumun temel ritmini belirlemekte, içimize hava çekmemiz için emir vermekteler. Böylece ihtiyacımız olan havayı içimize çekmiş oluruz. Yani diyaframdan akciğer kaslarına kadar uzanan nefes alma işlemini koordine ediyorlar. İkinci grup hücreler ise solunumun hızını ve gidişatını belirlemekte. Ancak ikinci grup hücreler devreye girdiğinde birinci grup hücrelerinin faaliyeti bir sinyalle durdurulup akciğerin hava dolum bölümü kontrol ediliyor ve nefes alıp vermemiz hızlanmakta. Yani ikinci grup birinci grubun yöneticisi şeklinde yaratılmış durumda. Üçüncü grup ise normal nefes düzeninde aktif değiller. Sadece yüksek oranlarda soluk alıp vermek gerektiği zaman devreye girerler. Karın kaslarımıza sinyal gönderip solunuma katılmalarını sağlarlar. Mesela derin bir nefes için diyafram çalıştırıyorlar mesela bu tiyatro ile uğraşan özellikle sanatçılar. Neden? Çünkü bir solukta bir nefes almada daha uzun süreli konuşma, daha çok havaya açını almak da mümkün oluyor. Bunu yapmak için sürekli karınından, diyaframından çalıştırarak bu kasları daha elverişli hale getirmeye çalışıyorlar.
Vücudumuzda 3. grup hücreler de tam da bu kısımla ilgili. Eğer çok daha fazla nefes gerekiyorsa karın kaslarının da yardımı ile daha yüksek bir şekilde hacim genişletilmiş oluyor. O da 3. grup hücreler tarafından oluyor. Solunum kimyasal olarak kontrol ediliyor. Bizim nefes alıp vermemizin amacı kandaki oksijen ve karbondioksit miktarlarının belirli bir oranda kalmasıdır. Bu orandaki değişiklikler ise solunum merkezindeki bir grup hücreyi harekete geçirir ve solunumdaki bozulan değerler çok hassas ayarlamalarla olması gereken düzeye getirilirler. Kandaki oksijen miktarının solunum merkezine doğrudan bir etkisi yoktur. Bakın, kandaki oksijen miktarı direkt solunum merkezi tarafından denetlenen bir yapı değil. Burada bir grup daha devreye girerek mucizevi bir şuur göstererek beynin dışında şah damarı kadar büyük damarlarda bulunan çok hassas alıcılar kandaki oksijeni belli bir düzenin altına girdiğinde sinyal veriyorlar. Ve bu hassas düzene değişiklik olduğunu beyine bildiriyorlar ve o zaman vücut anlıyor ki kanda yeteri kadar oksijen yok. Üstelik bu mekanizma o kadar hassastır ki hayatımız boyunca otururken, koşarken ya da uyurken hiç hata yapmaz ve vücudumuzdaki 100 trilyon hücreye her an ihtiyacı kadar oksijen, karbondioksit gibi bütün gaz alışverişi, yani alıp vermeler sağlanmış oluyor. Ne ile? Bizim akciğerimizde alınacak hava miktarıyla. Bizim vücudumuzdaki bu sistem çok hassas bir sistem. Çünkü biz her an, yani neredeyse birkaç saniyede bir sürekli nefes almak durumundayız. Ama ne kadar nefes alacağız? Akciğerimiz ne kadar genişleyecek? Akciğerimizin genişlemesini sağlayan kaslar ne kadar gerilecek? Bu kaslar gerildikten sonra ne zaman bırakacak? Ve bu bırakmadan sonra dışarıya karbondioksit oranı verilecek. Tekrar üzerine oksijen alınacak. Bu kılcal damarlarda akciğerlerimizde kandaki oksijen ve karbondioksit temizlenmiş olacak ve temiz kan vücudumuzdaki bütün dokulara ulaştırılacak gibi mekanizma ayrıntılarıyla devam ediyor. Biz bunu dışarıdan gördüğümüzde evet yaşayan bir vücut olarak adlandırıyoruz ve ihtiyacımız olan gazın, ihtiyacımız olan solunumun, soluğun tam olması gerektiği kadar karşılandığını görüyoruz. Ama beynimizdeki sinir hücreleri etten yapılı olan, içinde hücre organelleri olan, içerisinde sıvılar olan bu maddenin şuur ve akıl göstererek bizim bütün vücudumuzun ihtiyacını tam olarak karşılaması ancak o hücrelerin de kontrol edilmesiyle mümkün olabiliyor. Ya hücre bizi kontrol etmiyor. O bizim içimizdeki bir hücre. O hücre de kontrol ediliyor. Fakat kontrol ediliyor derken zaten beyinde bu yapı. O halde beynimizin de kontrol edildiğini şu an görüyoruz. Yani beynimizi de kontrol eden, vücudumuzdaki bütün hücreleri de kontrol eden, Allah'ın inşallah ilhamıyla hareket eden hücreleri görüyoruz.
Bugün biz bilimsel olarak baktığımızda her yerde, her adımda, her hücrede, her reaksiyonda her zaman için bir komutanın emretmesiyle hareket ettiğini ve uyum içerisinde, düzen içerisinde hep canlıyı hayatta tuttuğunu gözlemliyoruz bilimsel olarak. Demek ki bütün hücreler, bütün sinir sistemleri, bütün beyin de dahil olmak üzere hepsi ancak kontrol eden o yüce Allah'ın ancak birer neferi, onun ancak emir dinleyen, emir alan, birer emir icra eden öncü askeri gibi ancak hareket ediyor. Yani şuur gösterip kendi hareket eden ve kararı kendi veren değil, emir alan konumunda. Bütün hücrelerimiz ve beynimiz de dahil. İşte bu emirle, işte bu icraatı ancak Allah'ın biz rahmetini, ancak Allah'ın biz kudretiyle ancak şehadet edebiliyoruz. Şahit olabiliyoruz inşallah.
Maşallah. Değil mi? Allah'ın yarattığını her delilde çok net olarak Allah sanatını, sani sıfatı var Allah'ın inşallah. Sanatçı. Allah'ın sanatını görüyoruz inşallah. Bir örnek edinmeksizin yarattığını, bedi sıfatı var inşallah. Maşallah. Allah'ın yoktan var ettiğini ve kusursuz bir biçimde yarattığını kanıtlıyor bilim bize inşallah.